altı yüz otuz dokuz yılı Tang Hanedanı'nın başkenti Chang'an, bir zamanlar bozkırlara hükmeden Göktürk soyu, şimdi altın bir kafeste esirdi. Entrika babalarını onlardan almış, törelerini hiçe saymıştı. Ama esaret her ruhu söndüremezdi. Yiğitler, daha ne kadar bekleyeceğiz? Atalarımızın kemikleri sızlarken, halkımız Çinli'nin gölgesinde yaşarken biz burada duracak mıyız? Emrini bekleriz, Şadım. Bir canımız var, o da bu yola kurban olsun, planımız belli. Çin Hakan'ını kaçırıp esirlerimizi ve yurdumuzu geri alacağız. Bu yolda ölüm var bilirim. Dönen olursa şimdiden dönsün. Seninle ölüme varız. Gök girsin, kızıl çıksın. O gece fırtına sadece gökyüzünde değildi. Kırk bir Türk, binlerce Çinli'ye karşı bir isyan yangını yaktı. Ama kader ağlarını farklı örmüştü. İmparator sarayda değildi. Yılmayın. Tengri bizimledir. Vurun yiğitler. Geri çekilme umudu Vey ırmağının azgın sularında boğulmuştu. Gidecek yer yoktu. Ama bir Türk için her zaman yapılacak bir şey vardı. Şadım, yol kapandı. Yol kapanırsa biz yeni bir yol açarız Böri. Cennete, bu son cengimizdir. Onlara bir avuç Türk'ün nasıl öldüğünü gösterelim. Gök Tanrı, sen Tanniksin, Kürşad ve Kırk Çerisi o gece öldü. Ama kaybetmediler. Onların kahramanca ölümü Çin'in kalbine öyle bir korku saldı ki, esir tuttukları tüm Türkleri serbest bıraktılar. Dökülen kanları kırk bir yıl sonra yeniden kurulacak Göktürk Devleti'nin tohumu oldu. Onlar bağımsızlık ateşini canlarıyla tutuşturan kahramanlardı.